Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
Amr bin Abese radıyallahu anh'ın müsnedine geldik. Künyesi Ebu Nuceyh, nisbesi ise Sülemi'dir. Rivayet ettiği hadiste kendisinin de belirteceği gibi ilk Müslümanlardandır. Mekke'nin fethinde bulundu. Yermük Savaşı'nda Halid bin Velid'in süvari birliklerinin komutanıydı. Hazreti Osman döneminde Humus'ta vefat etti. Allah kendisinden razı olsun. Bizleri de onların yolundan ayırmasın. Kendisinden rivayet edilen bir hadis. Ebu Umame şöyle dedi. Ya Amr ibn Abese sahibel akli akli sadaka racul min beni Süleym bi eyyi şeyin tedda'i enneke rubu'al İslam. Dedi ki sen Süleymoğullarından zekat memuru olarak görev yapan bir adamsın. Kendinin İslam'ın dörtte biri olduğunu neye dayanarak iddia ediyorsun? Amr bin Abese de bunun üzerine şöyle dedi. Kâle inni kuntu fil cahiliyyeti aran nâse alâ dalâletin ve lâ aral evthâne şey'en. Thumma semi'tu an raculin yukhbiru akhbara Mekke'te ve yuhaddisu ahadith ferakibtu rahileti hatta kadimtu Mekke'te fe izâ ana bi Rasulillahi sallallahu aleyhi ve sellem mustakhfin ve izâ kavmuhu aleyhi curâ'u fetalattaftu lehu fedehaltu aleyhi. Amr bin Abese cahiliye döneminde insanların yoldan çıktığını düşünüyordum ve putlara zerre kadar değer vermiyordum. Sonra bir adamın Mekke'den getirdiği haberleri dinledim. Değişik şeyler anlatıyordu. Deveme binip Mekke'ye geldim. Baktım Allah Resulü Aleyhisselam gizli hareket ediyor ve toplumu ona karşı çok cüretkar. Kimseye fark ettirmeden kendisine ulaştım ve görüşmeye gittim. فَقُلْتُ مَا أَنْتَ قَالَ أَنَا نَبِيُّ اللّٰهِ فَقُلْتُ وَمَا نَبِيُّ اللّٰهِ قَالَ رَسُولُ اللّٰهِ قَالَ قُلْتُ اللّٰهُ أَرْسَلَكَ قَالَ نَعَمْ قُلْتُ بِأَيِّ شَيْءٍ أَرْسَلَكَ قَالَ بِأَنْ يُوَحَّدَ اللّٰهُ وَلَا يُشْرَكَ بِهِ شَيْء وَكَسْرِ الْأَوْثَانِ وَصِلَةِ الرَّحِمِ. <clears throat> Onun üzerine yanına varınca sen nesin dedim. Ben Allah'ın elçisiyim buyurdu. Allah'ın elçisi ne demek dedim. Allah'ın elçisi olarak gönderdiği Resulü demek buyurdu. Yani seni Allah mı gönderdi dedim. <clears throat> Evet buyurdu. Peki seni ne ile gönderdi dedim. Allah beni kendisinin bir tek olduğuna inanılsın, hiçbir şey ona denk sayılmasın, putlar kırılsın ve akrabalık bağları güçlensin diye gönderdi.
فقلت له من معك على هذا؟ قال حر وعبد أو عبد وحر. وإذا معه أبو بكر بن أبي قحافة وبلال مولى أبي بكر. قلت إني متبعك. قال إنك لا تستطيع ذلك يومك هذا، ولكن ارجع إلى أهلك فإذا سمعت بي قد ظهرت فالحق بي. Ona bu yolda kim seninle birlikte diye sordum. Bir hür ve bir köle veya bir köle veya bir hür buyurdu. Evet, yanında sadece Ebu Kuhafe'nin oğlu Ebu Bekir ile Ebu Bekir'in kölesi Bilal vardı. Ben sana uyacağım dedim. Şimdi bu ortamda gücün yetmez. Evine dön, güçlendiğimi duyunca yanıma gel buyurdu. قال فرجعت إلى أهلي وقد أسلمت، فخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم مهاجرا إلى المدينة، فجعلت أتخبر الأخبار حتى جاء ركبة من يثرب، فقلت ما هذا المكي الذي أتاكم؟ قالوا أراد قومه قتله فلم يستطيعوا ذلك وحيل بينهم وبينه وتركنا الناس سراعا. قال عمرو بن عبسة فركبت راحلتي حتى قدمت عليه المدينة، فدخلت عليه فقلت يا رسول الله أتعرفني؟ قال نعم. ألست أنت الذي أتيتني بمكة؟ قال قلت بلى. فقلت يا رسول الله علمني مما علمك الله وأجهل. İslam'ı kabul etmiş olarak ailemin yanına döndüm. Sonrasında Allahu Teala Allah Resulü Aleyhisselam muhacir olarak Medine'ye geçti. Ben de haberleri takip etmeye başladım. Derken Yesrib'den bir kafile geldi. Sizin şehrinize gelen bir Mekkeli'nin durumu nedir dedim. Kabilesi onu öldürmek istedi ama yapamadılar. Ona ulaşmalarına engel olundu. Yola çıktığımızda ise insanlar kendisine yoğun ilgi gösteriyor dediler. Amr bin Abese anlatmaya devam etti. Hemen deveme binip Medine'ye onun yanına vardım. İçeri girip ya Resulallah beni tanıdın mı dedim. Evet, sen benimle Mekke'de görüşen adamsın değil mi? Buyurdu. Evet öyle dedim. Ve dedim ki ya Resulallah Allah'ın sana öğrettiği ve benim bilmediğim şeyleri bana öğret. Kale İza salleyte subha fe aksir ani salati hatta tatlu'a şemsu fe iza tala'at fela tusalli hatta tartefi'a fe inneha tatlu'u hine tatlu' beyne karney şeytan ve hineizin yescudu leha'l kuffar fe iza irtefa'at قيد رمح أو رمحين فصلي فإن الصلاة مشهودة محدورة حتى يستقل الرمح بالظل ثم أقصر عن الصلاة فإن حينئذ تسجر جهنم فإذا فاء الفيء فصلي فإن الصلاة مشهودة محدورة حتى تصلي العصر فإذا صليت العصر فأقصر عن الصلاة حتى تغرب الشمس.
Fe inneha tagrubu hine tagrub beyne karney şeytanin ve hineizin yescudu lehel kuffaru. Şöyle buyurdu. Sabah namazını kıldığında güneş doğana kadar namaz kılmaya ara ver. Güneş doğunca da yükselene kadar kılma. Çünkü güneş doğduğunda şeytanın iki boynuzu arasında doğar ve o sırada kafirler güneşe secde ederler. Güneş bir veya iki mızrak boyu yükseldiğinde namaz kıl. Çünkü mızrağın gölgesi ortadan kalkıncaya kadar kılınan namaz melekler tarafından şahit olunan ve hazır bulunan bir namazdır. Sonra namaz kılmaya yine ara ver. Çünkü o vakitte cehennemin ateşi yakılır. Gölge doğuya doğru düştüğünde yine namaz kıl. Çünkü ikindi namazını kılana kadar kılınan namaz melekler tarafından şahit olunan ve hazır bulunan bir namazdır. İkindi namazını kıldığında güneş batana kadar namaz kılmaya yine ara ver. Çünkü güneş battığında şeytanın iki boynuzu arasına batar ve o sırada kafirler güneşe secde ederler. Ben ey Allah'ın elçisi, bana abdestten de bahset dedim buyurdu. Biriniz abdest suyunu aldığında ağzını çalkalayıp burnuna su çekip sümkürdüğünde günahları mutlaka ağzından ve burnundan suyla birlikte yere düşer. Sonra yüzünü yine Allah'ın emrettiği şekilde yıkadığında yüzüyle ilgili günahları mutlaka suyla birlikte sakalların kenarından yere düşer. Sonra ellerini dirseklerine kadar yıkadığında elleriyle işlediği günahlar mutlaka parmakların ucundan yere düşer. Sonra saçını meshettiğinde başıyla ilgili günahlar mutlaka suyla birlikte saçlarının ucundan yere düşer. Sonra ayaklarını Yüce Allah'ın emrettiği şekilde topuklarına kadar yıkadığında ayaklarıyla işlediği günahlar mutlaka suyla birlikte ayaklarının ucundan yere düşer. Sonra ayağa kalkıp Yüce Allah'a hamd edip ona layık olduğu şekilde övdüğünde ve ardından da iki rekat namaz kıldığında mutlaka günahlarından kurtularak annesinin onu doğurduğu günkü haline döner. Sözün burası Ebu Umame dedi ki, sözün burasında bak Amr bin Abese söylediklerine dikkat et. Sen bütün bunları Allah Resulü'nden mi duydun? Kişiye bütün bunlar bir defa abdest alırken oracıkta mı veriliyor? Bunun üzerine Amr bin Abese dedi ki, benim yaşım ilerledi. Ebu Umame, kemiklerim inceldi. Ecelim yaklaştı. Yüce Allah'a ve Resulüne iftira atmaya inan hiç ihtiyacım yok. Allah Resulü'nden bu sözleri bir, iki veya üç defa duysam neyse, belki yedi, belki de daha fazla kez duydum dedi. Bu hadisi Ahmet bin Hanbel Müsned'i, aynı zamanda İmam Müslim de sahihinde rivayet ediyor. Rabbim bizlere Peygamberimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiramın tabi'in ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu aleyhi ve seyyidina Muhammed ve aleyhi ve sahbihi ve sellem. Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.